Merhaba arkadaşlar. Deneme 4 soru 2 ile beraberiz. Şimdi küre şeklinde olan Sancar ve Arf gezegenlerinin yarıçapları sırasıyla 10 üzeri 5 ve 10 üzeri 4 kilometredir. Bu gezegenlerin birbirlerine en yakın iki noktasını birleştiren AB doğru parçasının uzunluğu 10 üzeri 6 kilometre ise bu gezegenlerin birbirlerine en uzak iki noktasını birleştiren doğru parçasının uzunluğu kaç kilometredir diyor.
Evet. Hocam şimdi burada öncelikle birbirine en yakın iki nokta arası A ve B.
Hı hı.
Bu birbirine en yakın iki nokta merkezlerini birleştiren doğru parçası üzerinde olmak zorunda.
Evet. İki nokta. Evet.
Şimdi ben öncelikle bunların merkezlerini birleştiren bir doğru çizeyim.
Tamam. Çizelim.
Bunların merkezlerini birleştiren doğru şurası olsun.
Evet.
Şimdi
Sancar'ın ve Arf'ın merkezlerinden geçmek zorunda.
evet. O halde buraya biz merkez olarak O diyelim. Bunun merkezine de M diyelim.
Tamam. Tamam.
Ve
Zaten bize Sancar gezegeninin yarıçapını 10 üzeri 5 vermiş.
tamamdır. Ben buraya 10 üzeri 5 dedim.
Hemen. Tamam.
A ile B arasındaki uzaklığı da 10 üzeri 6.
10 üzeri 6. Arf'ınkini de 10 üzeri 4 vermiş.
10 üzeri 4 vermiş.
Tamam.
Şimdi en uzak iki noktası arasındaki uzaklığı sorduğundan dolayı biz bu aynen şu noktayla şu noktayı seçebiliriz.
Hı hı. En dıştaki iki noktayı seçmeli. Şu. Hı hı.
Yani buradaki C ve D noktaları en uzak iki nokta olmuş oluyor.
Evet.
O halde C ve D noktaları en uzak iki nokta ise biz yarıçap 10 üzeri 5 olduğu için Sancar'da şurası da 10 üzeri 5.
Hı hı. Orası da 10 üzeri 5. Tamam.
Burası 10 üzeri 4 olduğu için burası da 10 üzeri 4 oldu.
O zaman MD de 10 üzeri 4. Yani toplam uzunlukları bize en uzak iki nokta arasındaki uzaklığı verecek.
Aynen. O halde CD uzunluğunun 2 tane 10 üzeri 5 olduğunu
Tamam. 2 çarpı 10 üzeri 5 artı 10 üzeri 6 artı 2 çarpı 10 üzeri 4.
Evet. 2 çarpı 10 üzeri 4 olduğunu söyleyebiliriz.
Tamam. 10 üzeri 6.
Evet. Şimdi buradaki ifadede ise toplama çıkarma yaparken her zaman en küçük üslü olanın parantezine almamız lazım.
En küçük üssü. Tamam. 10 üzeri 4 parantezine alalım.
Aynen. O halde 10 üzeri 4 parantezine alırsak
2 çarpı 10 gelecektir.
aynen burası 2 çarpı 10 geldi.
10 üzeri 2 gelecektir.
Evet.
Ve 2 gelecektir.
Evet.
Tamam.
O halde buradaki ifadede 10 üzeri 4 çarpı 20,
20 artı 100, 120, 122.
aynen 122 geldi.
Tamam.
Bir de <clears throat> bize şıkları bilimsel gösterim olarak ifade etmiş.
Tamam.
O halde virgül şu anda biliyorsunuz ki şu tarafta. O halde biz virgülü 2 basamak sola kaydırmamız lazım.
Hı hı. İki basamak kaydırmalıyız. İki basamak kaydırırsak onun üstünü de 2 yükseltmeliyiz.
Evet. O halde 1.22 çarpı 10 üzeri 6 olacak.
10 üzeri 6. Tamam.
1.22 çarpı 10 üzeri 6 doğru cevabımız Denizli seçeneği oldu.